Merhaba sevgili izleyiciler. Şimdiden Tom yerine sizden özür dilerim. Kendisi yerine oyuncağını gönderdi.
Hayır bir kere.
İnanmıyorum. Oyuncağı konuşuyor.
Ben oyuncak değilim.
Bence çalışmaktan gocundu da yerine oyuncağını gönderdi.
Anlamıyorsunuz, oyuncağın içine beni hapsettiler.
Kim inanır buna be?
Buradayım, kurtarın beni.
Aman, böyle de hiç eğlenceli olmuyor doğrusu. Ben şimdi kiminle atışacağım?
Yahu buradayım diyorum, oyuncağın içindeyim, görmüyor musun?
Yani atmanın da bu kadarı Tom. Canım sıkıldı şimdi, bak görüyor musun?
Ben iksir miksir bir şeyler yap, kurtar beni.
İçine de bir teyp koymuş, aynı Tom gibi konuşup duruyor.
İmdat!
Arkadaşlar, stüdyoda neler oldu öyle? Bir de Tom'ların evini kontrol edelim bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Oo, herkesin karnı acıkmış, bakar mısınız? Bekleşip duruyorlar. Eyvah, biber Angela'ya denk geliyor. Al sana da Hank, sana da Tom. Hepsi birden uçuyorlar. Allah Allah, Angela uçmadı. Çok ilginç. Eyvah, yemeğimiz bitmiş, altınımız da bitmiş. Hemen alışverişe gitmemiz gerekiyor. Muz, altınlar, mikrofon, patates. İşte bu çok mutluluk verici. Ve tohumlar. Yemeklerimiz geldiğine göre arkadaşlarımızı biraz doyuralım. Buyurun bakalım. E işte Tom burada duruyor. Oyuncağın içinde falan hapsedilmemiş. Bir dakika, en iyisi bir de Ben'e soralım. Ben haberleri izledik de neler oluyor öyle?
Vallahi Tom'u çok zor kurtardık, meğer gerçek söylüyormuş.
Ne yaptınız peki? Nasıl kurtardınız onu?
Gelin size anlatayım en iyisi. Geçenlerde ben hastalanmıştım. Ve yine tokmakla iyileşmeyi düşündüm. Kafama tokmağı yiye yiye bir güzel iyi oldum. Daha sonra baktım Angela da hastalanmış. Angela da kendini elektrik süpürgesiyle temizlemeye çalıştı. Tabii elektrik süpürgesi onu kaptı. Sonra da fırlatıp attı. Tom işlerini bitirdikten sonra kumla oynamayı tercih etti. Ondan şekiller yapıyordu. Sonra ben de onun yanına gittim. Ben de onunla birlikte oynamaya başladım. Sonra birdenbire bahçeye birisi geldi. Çok düşünceliydi. Simsiyah, değişik bir tavşan. Bize baktı, baktı, baktı. Ondan sonra da çıktı gitti. Biz Tom'la oynamaya devam ettik. Sonra Tom salıncakta sallanmaya başladı. Benimse tuvaletim gelmişti.
Tabii ki her zamanki gibi sıra bekliyordum. Daha sonra Ginger'ın bana seslendiğini duydum.
Ben, ben çabuk yetiş. Tom hiç kıpırdamıyor.
Çok merak etmiştim. Tuvaletten alelacele çıktım. Bir de ne göreyim? Tom'un yerinde bir tane oyuncak var. Peki Tom nereye gitti? Çok merak etmeye başladım. Hemen ev halkına yönelip onlarla konuşmak istiyordum. Gene de bahçeyi şöyle bir aramak istedim. Acaba havuzun etrafında mıydı? Şöyle arkalarına doğru da baktım. Ağacın tepelerine, salıncağın oralara. Ama Tom hiçbir yerde yoktu. Sadece oyuncağı vardı. Sağa baktım, sola baktım, Tom'u göremedim. Ama Tom'un oyuncağı hala orada öyle duruyordu. Ben de haberlere kadar yanımda götüreyim dedim.
Peki ne oldu ben? Nasıl sonra düzeldi?
Benimle atışır ama yine en çok da beni sever. Meğer o bahçeye gelen siyah tavşan yapmış bunları.
E niye öyle bir şey yapmış peki? Sizi tanıyor muydu ki önceden?
Anladığım kadarıyla o da karton ketmiş.
İnanmıyorum. Karton Cat bin bir surat oldu başımıza he.
Aynen öyle. Allah'tan bir iki robot kıldı ama sonra kendi geldi.
İyi iyi, o zaman çok sevindim ben. Her şey normale döndüğüne göre o zaman artık yemek yiyebiliriz. Buyurun bakalım. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden mutlu oyuncaklardan selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.